Musluk. Ma bi xêr.
Uy benim keltoş kafa.
Ma bi xêr. Nasılsın?
İyiyim.
Bu nedir? Bu ne iştir?
Bilmiyorum.
He?
Yıkanmak iş.
Nedir?
Yıkanmak iş.
Yıkamak iş?
Yıkanmak işi.
Yıkanmak için.
Öyle.
Sen niye yıkanmıyorsun?
Ben mi niye yıkanmıyorum? Canım sıkılıyor ondan.
Niye bağırıyorsun?
Canım istiyor.
Askere gittiğinde nasıl bağıracaksın?
Böyle.
<laughs> Neyse, otur, otur, otur. Reyinse, reyinse.
Hayır, hayır.
Sabun var mı sabun?
Yok. Abi,
Abi, ne zaman televizyona çıkacağız?
Televizyonda çıkacak mı? Abi, Kanal D'de çıksın. Kanal D'de.
Abi, ne zaman çıkacağız televizyona?
He?
Televizyona ne zaman çıkacağız?
Çıktır abi, çıktır.
Rahat durmuyorsun he?
Abi,
Heh. Veş, nedir senden çektiğimiz? He?
Abi, fazla bile yeter ya, gözünü seveyim, kapat.
Heh. İsmin?
Yamazan Başar.
Bağır lan, bağır.
Yeter mi?
Aa, Yamazan.
Sırayla yıkayacağız. Sen kalk gel.
Yo ya. Dur, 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 ben de geleyim o zaman. Hadi.
Otur, otur, otur. Heh. Kafan. Ya kafanın. Aha. Sen niye? O var ya çocuk. Ewro domonuşum ha. Rovar esto. Ha. Maşallah. O aqil bo. O fehm bo. <laughs> O îzem bo. Senin adın ne?
Kemal Başal.
Serinledin?
Serinledim.
Allah razı olsun diyeceksin.
Diyeceğim.
De.
Allah razı olsun.
Gel, sıradaki gelsin.
Ben.
He?
Aa, orada, orada. Abi orada. Orada.
Gel, gel. Geç.
Başla.
Bak. Şş. Üçe, tamam, söyleyeceğim size. Üçe kadar sayıyorum. Üç deyince birlikte muslukları açın, tamam? Bir. Hadi eliniz muslukta. İki, üç.
Başla. Hadi. Hadi bana bak.
Kapat. Kapat.
Kapat. Hadi abi.
Bir daha, bir daha, bir daha. Olmadı, olmadı. Bir daha, bir daha. Bir, iki, üç, aç. Kapat, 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 kapat.
Kaçta çıkacağız? Televizyonu kaçta?
Gel buraya. Bir, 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 bir tane. O remene ya.